Lithops nedir? Lithops, halk arasında "yaşayan taşlar" olarak bilinen ve Güney Afrika'nın kurak bölgelerinde doğal olarak yetişen etli, sukulent bitkilerdir. Bu bitkiler, yapraklarının taşlara benzer şekilde kamufle olmasını sağlayarak, aşırı sıcaklık ve su kaybına karşı hayatta kalabilme yetenekleriyle dikkat çeker. Lithops'un yaprakları genellikle iki kalın lobdan oluşur ve bu loblar bitkinin büyük kısmını oluşturur. Bitkinin gövdesi yerin altında gizlenmiş haldedir, bu da onu doğadaki avcılara karşı korur. Lithops bitkileri, yıl boyunca çok az suya ihtiyaç duyar ve genellikle kış sonu veya ilkbaharda büyüme dönemine girer. Yaprakları güneş ışığını alabilmek için ince bir pencere görevi gören şeffaf bir üst yüzeye sahiptir. Bu özellik, fotosentezin yer altındaki gövdede gerçekleşmesine olanak tanır. Çiçek açtıklarında genellikle sarı veya beyaz renkli, papatyaya benzeyen çiçekler verirler, ancak bazı türler pembe, turuncu ve kırmızı tonlarında da çiçek açabilir. Bu renk çeşitliliği, Lithops'u daha da çekici kılan özelliklerden biridir. Lithops'un büyüme süreci son derece yavaştır. Her yıl, eski yaprak çiftinin yerini yeni bir çift alır. Sulama bu bitkilerde büyük bir dikkat gerektirir. Aşırı sulama çürümeye neden olabileceği için, su verilmesi genellikle toprak tamamen kuruduktan sonra yapılmalıdır. Lithops, eşsiz görünümleri ve düşük bakım gereksinimleri nedeniyle dünya genelinde özellikle sukulent meraklıları tarafından popüler hale gelmiştir. Ancak, doğal yaşam alanlarının tahrip edilmesi ve koleksiyonculuk, bu bitkilerin vahşi doğadaki nüfusunu tehdit etmektedir. Bu bitkiler, kurak bölgelerde hayatta kalabilmek için evrimleşmiş mükemmel adaptasyon örnekleri olarak botanik biliminde önem taşımaktadır. Lithops Türkiye'de yetiştirilebilir mi? Lithops, Türkiye'de doğal olarak yetişmese de, uygun koşullar sağlandığında ev ortamında yetiştirilebilir. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde, özellikle sıcak ve kuru iklimlerde, Lithops'un başarılı bir şekilde yetiştirilmesi mümkündür. İç mekanlarda yetiştirildiğinde ise doğrudan güneş ışığına maruz kalmaları sağlanmalıdır. Toprak seçimi. Lithops, iyi drene olan bir toprak karışımına ihtiyaç duyar. En uygun toprak, %50 saksı toprağı veya kompost ve %50 grit malzeme, perlit veya ponza taşı, volkanik taş, kum içeren bir karışım olmalıdır. Bu sayede toprak fazla su tutmaz ve kök çürüklüğünü önler. Dikim. Dikim sırasında, Lithops'un köklerinin hava alabilmesi için bitkiyi hafifçe toprağın üstünde tutmak önemlidir. Toprak karışımını hazırladıktan sonra, Lithops'u uygun bir saksıya yerleştirin. Sulama. Lithops bitkileri suya karşı oldukça hassastır. Kışın sulama yapmamak en iyisidir. İlkbahar ve sonbahar, bitkinin aktif büyüme dönemidir ve bu dönemlerde toprak tamamen kuruduğunda, genellikle 10 günde bir sulama yapılabilir. Yaz aylarında bitki dinlenme dönemine girebilir, bu nedenle sadece yapraklar buruşmaya başladığında sulayın.
Kışın sulama yapmaktan kaçının. Işık ve sıcaklık. Lithops, günde en az 6 saat doğrudan güneş ışığı almalıdır. Optimal sıcaklık aralığı 18 ila 27 santigrat derece arasındadır. Soğuk hava koşullarına dayanıklı değillerdir, bu yüzden 4 santigrat derecenin altındaki sıcaklıklarda korunmalıdırlar. Gübreleme. Lithops, fazla gübreye ihtiyaç duymaz. Yılda bir kez, özellikle bahar aylarında, seyreltilmiş bir saksı bitkisi gübresi kullanmak yeterlidir. Saksı değiştirme. Lithops'un kökleri uzun süre aynı toprakta kalabilir. Ancak, bitki büyüdüğünde ve saksıda yer kalmadığında, bölme işlemi yapılabilir. Genellikle 10 ila 20 yıl boyunca aynı saksıda kalabilirler.